Şöyle alt taban fiyatı verecek olursam ortalama 350 lira bandında başlıyor.
Gebze'de okul kıyafetleri satan bir mağazadayız. Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmail Torgay, Gebze, Çayırova, Dilovası, Körfez bölgesinde mağazalarımız var. Okul kıyafetleri satışını yapıyoruz. Aynı zamanda perakende giyim mağazamız bu şekilde hocam.
Biraz okul kıyafetlerinden bahsedelim. Okul kıyafetlerinin hangi çeşitleri var?
Okul kıyafetlerinde okula göre çeşitlilik değişiyor hocam.
Hı hı.
Pantolon, kanvas, kumaş, hırka polar ya da hırka süveter takımları şeklinde birkaç kalemden oluşuyor yani bu şekilde kıyafet.
Peki fiyatlar okula göre mi değişiyor, ürünün kalitesine göre mi değişiyor?
Fiyatlar okula göre değişmez.
Hı hı.
Ürünün cinsine göre ve kendi kalitesine göre bu şekilde değişkenlik gösterir. Her okulun kendine göre farklı özelliklerde kıyafetleri vardır. Yani ürün çeşidi vardır.
Hı hı.
Buna göre fiyat değişir.
Peki kıyafetler kaç liradan başlıyor, kaç liraya kadar gidiyor?
Şöyle alt taban fiyatı verecek olursam ortalama 350 lira bandında başlıyor.